Lame.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz oyunumuza. Açıldı haritasında Jessie geldi. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Where will I put my friend?
Maç başladı arkadaşlarım. Karşıdaki adamlar da iyi. Karşıda yeni gelen adam var. Aldım. Onu da aldık.
Rock it to ya.
Her şeyimizi şuraya koydum. Aldık arkadaşlar onları da. Evet arkadaşlar. Maça devam ediyoruz. Aldım. Hiper şarj bastım. Aldım ama onunla beni aldım. Hadi. Alabiliriz. Oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Berkay Buranak kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalım ismi Eymoş Bey. Benim kanalıma abone olmak istiyorsanız Eymoş Bey kanalına girmeniz lazım. Abone olmak istiyorsanız. Hiçbir şey için zorlamıyorum size. Şuraya attım. Bizim Lu aldı adamı. Ölüyorum. Ben aldım. En çok elmas buldu arkadaşlar. Evet, elmas. Şu anda şunları da aldım ve maçı birinci bitirdik arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir çift hesaplaşma ya da tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma yapalım arkadaşlar. Ender geldi arkadaşlar. Güç puanı. Dükkanda bir şey var mı diye bakayım arkadaşlar. Yokmuş. Karakteri de değiştir. Şu açıldı haritasından çıkacağım arkadaşlar. Bal kabağı baskını neymiş ya? Bakayım bir. Gözüm sarmadı. Tek hesaplaşma oynayacağız. Karakterimi Cross olarak seçeceğim. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Bu video bu arada bugün yayınlanacak arkadaşlar. İzlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Maç başlıyor şu an.
Evet. Amber'a. Amber'ı hemen aldık arkadaşlar. Şu sesi biraz kısalım arkadaşlar. Bu da aç. Açalım ya. Ya da azıcık kıs ya. Azıcık, tamam. Ses yeterli bizim için. Evet, alıyoruz. Dondurdum. Nani. Kim o? Kim aldı ilk? Ben aldım arkadaşlar. Karakterimizi değiştirelim. <clears throat> Arkadaşlarıma bir bakmak istiyorum. Tamam. Başka bir karakter seçeceğim arkadaşlar. Bakalım ne seçsek, ne seçsek. Oyuna yeni gelen Jack'ı seçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna Mega Kumbara geldi. Mega Kumbara'dan istediğiniz ödülleri alabiliyorsunuz. Yani
Track! Attenzione!
şey gibi ödülleri. Adını getiremedim. Neydi? Kutu gibi ödülleri veya altın, mücevher, güç puanı gibi ödülleri bu şekilde alabilirsiniz. Mega Kumbara'dan. Şimdi maçtan sonra Mega Kumbara'nın kaç gün kaldığına bir bakalım isterseniz. Şu kırdık. Attım. Burada adam var mı? Burada pusu kurmuş. Ben bu pusuya düşmem bırak. Hayır hayır hayır. Abi öldük ya. Üçüncü olduk arkadaşlar. İki tane görev tamamlanmış. Kupa kasacağım ben full arkadaşlar. Edgar'la biraz kasalım.
Lame.
Şuradan bir bakalım. 40 kredimizi aldık. <laughs> Edgar'la maça başlıyoruz arkadaşlar.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar oyunumuza.
Can't believe I have to do this.
Mortis alabilir. Şu Spike. Deneyeceğim. Yok, denemeyeyim. Denemeyeyim. Evet, denemeyeyim. Denemeyeyim, yok. Denemeyeyim, kaçayım en iyisi. Arkadaşlar. Evet, kaçıyoruz. Hayır hayır hayır. Abi. Abi bir yüküm var. Ha, şuradaki yükü alalım ben. Şurada birisi var mı? Yok. Aldık arkadaşlar. 5 kişi kaldı. Rico. Orada kime sıkıyor? Ananı. Ay, hayır ya. Tüh. Beşinci oldu. Kutu gelmedi arkadaşlar.
Back on the grind.
Leon seçelim. Artık elmas biriktireceğim, harcamayacağım. Brawl Pass için. Ya da yeni karakter için, bilmiyorum. İkisi için de biriktirebilirim.
Don't make me get Ada.
Öldüm arkadaşlar. Sonuncu olduk ya da dokuzuncu olduk. Bilmiyorum. Benden başka bir tane daha Leon var. <clears throat> Şu yükü alalım bir. Hatta iki tane Leon varmış benden başka, yanlış dedim. Burada üç Leon kapışıyoruz. Şunu aldım. Bir tanesini aldım. Oradaki Leon bana sıkıyor. Anam. Dobuz varmış.
Arkadaşlar, Rosa buzu aldı. Bakalım adam var mı diye bir kontrol edelim. Ana varmış. Ekran dondu arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar <clears throat> bir sıkıntı oldu yanlışlıkla. Elim kapatma yerine gelmiş. Kusura bakmayın. Ama devam ediyoruz. <clears throat> Tekrar demedik. Çıkış dedik. Ender, Ender, Ender. Süper Ender geldi. Bakalım ne geliyor. Güç puanı geldi arkadaşlar. Güzel. Güç puanı da iyidir. Görev yapalım. Surge'ün görevi var. Surge'ün görevi var arkadaşlar.
Sürekli bununla uğraş. Akşama kadar dersi de bırak. Tamam mı?
Surge alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Surge nerede bakalım.
You got
<clears throat> Surge aldık arkadaşlar. Şimdi maça başladık. Bonnie sıkıyor. Kime sıkıyor? Bilmiyorum ama yine de şu yükleri ben bir kırayım. Dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar öldük. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.